Merhaba sevgili Kozmik Rota takipçileri. Bugün evimiz olan muazzam Güneş sistemini genel olarak ele alacağız. Milyarlarca yıl süren evrimi ve derin bilim sırlarıyla dolu bu sistem, insanlığı büyülemeye devam ediyor. Hadi bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Güneş sistemi, Dünya'nın da dahil olduğu bir dizi gezegen, uydular, asteroidler, kuyruklu yıldızlar ve diğer gök cisimlerinden oluşan büyük bir astronomik sistemdir. Milyarlarca yıl süren evrimiyle bu sistemin karmaşıklığı ve çeşitliliği, insanların evrende keşfe çıkmalarını sağlamış ve bilim dünyasına birçok soru sormalarına neden olmuştur. Güneş, Güneş sisteminin merkezinde yer alır ve büyük bir termonükleer reaksiyonla enerji üreterek bize ışık ve ısı sağlar. Bu devasa yıldız, hidrojen ve helyum gibi elementlerin çekirdeğinde birleşmesi sonucu ortaya çıkan nükleer füzyon süreçleri sayesinde enerji üretir. Güneş, Güneş sistemindeki diğer tüm cisimleri çekim kuvvetiyle bir arada tutan ana çekim kaynağıdır. Güneş sistemindeki gezegenler, Güneşin etrafında dönen büyük gök cisimleridir. İlk dört gezegen, Merkür, Venüs, Dünya ve Mars, iç gezegenler olarak bilinir ve genellikle kayalık yapılara sahiptir. Diğer dört gezegen, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün ise dış gezegenlerdir ve genellikle gaz ve sıvı hallerde bulunan kalın atmosferlere sahiptir. Güneş sisteminde gezegenlerin çevresinde dönen birçok uydu bulunmaktadır. Örneğin Jüpiter'in Galilei uyduları ve Satürn'ün Titan uydusu gibi. Ayrıca asteroid kuşakları adı verilen bölgelerde birçok küçük asteroid ve göktaşı bulunmaktadır. Güneş sisteminin dış bölgelerinde Kuiper kuşağı ve Oort bulutu gibi bölgelerde birçok buzlu gök cismi bulunmaktadır. Plüton gibi cüce gezegenler ve kuyruklu yıldızlar bu bölgelerde yer alır. Güneş sistemi, insanlığın gökyüzündeki en büyük keşiflerinden biri olmuştur. Ancak keşiflerin sınırı olmadığı gibi Güneş sistemi de bilim insanlarına sürekli yeni sırlar sunmaktadır. Evimiz olan Güneş sisteminin karmaşıklığı, gökbilimcilerin, mühendislerin ve meraklıların sürekli olarak keşfetmeye ve anlamaya çalıştığı bir alan olmaya devam ediyor. Ve işte evimiz olan bu muazzam güneş sistemini daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Umarım bu kısa yolculuk evrende ne kadar küçük ama bir o kadar da özel olduğumuzu hatırlatmıştır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilimle dolu bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.